Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem görüntülerle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Güzel oyuncumuzun en doğal, en özel, en güzel görüntülerini, en muhteşem paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni mi yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.